Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yakacık Mesire alanına geldik arkadaşlar. Normalde biz Kartaltepe'ye gidiyorduk. Orayı daha çok seviyoruz. Ama bugün temizlik günüymüş. Pazartesi ve salı günleri temizlik günü olduğu için kapalıymış. Bize yakın çevrede araştırıp burayı bulduk, Yakacık Mesire alanı. Ama burası da güzelmiş. Ben kötü zannediyordum Yakacık Mesire alanı. Ama gerçekten burası da güzelmiş. Burayı hem size göstereceğim hem de sizin için de fikir olsun. Eğer pikniğe gelirseniz nereye gideceğinize dair aklınıza bir fikir olsun diye bir videoyu çekelim dedik arkadaşlar. Şimdi gelin gezelim. Arkadaşlar şu anda hava çok sıcak. Üstelik burada hani buraya geldiğiniz zaman 2,5 TL'lik yaya giriş ücreti ödüyorsunuz. İsterseniz de otomobille girecekseniz 12,5 TL'lik ücret veriyorsunuz. Ayrıca burası akşam 10'a kadar da açık arkadaşlar. İstediğiniz şekilde su var, oturma alanı var, büfeler var. Her ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Devam.
<laughs> Ben öyle mi yapıyorum?
Kanka bir tane şundan almayalım. <laughs> Aa kanka gel buranın kiralama şeylerine bakalım.
Neler varmış bakalım hadi. Halı saha falan varmış içeride. Nereden gideceğiz?
Gel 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 gel.
Burada bir tane büfe var arkadaşlar. Park büfe. Burada langırtlar da var arkadaşlar. Oyun oynama alanı olarak. İşte böyle Taha'nın en sevdiği yumruk vurma şeyi var. Gitti şimdi parasını bozdurmaya. İlla onu gördüğü yerde bir tane vuracak yani. Karşımızda halı saha var.
Biz biraz daha yürüdük. Orada bir tane daha böyle büfe var. Her yerde büfe market var. O yüzden hani bir eksiğiniz olursa hemen buradan alabilirsiniz. Güzel yermiş. 3 tekerlekli elektrikli bisikletler de var arkadaşlar. 20 dakikası 30 TL. Binmek isterseniz buraya gelip de fiyatı da söylemiş olalım buradan. Arkadaşlar bir de içerisinde çocuk oyun oynatma alanları, poligon, daha sonrasında büfeler, İstediğiniz her şey var arkadaşlar. Gayet de temiz. Benim de hoşuma gitti. Yani Kartaltepe ve buraya istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Kartaltepe'yi de beğeniyorum ama burası da güzel. Eşdeğer zaten. İkisinde de oturma alanları, su, çeşme, lavabo alanları, birçok yerde parklar var, oyun oynatma alanları var. Mesela bu Kartaltepe'de yok. Ama burada var. Büfe var. Burada bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Atış poligonu varmış, ona bakmaya geldik. Evet arkadaşlar.
Ücretler yazıyor. Ücretleri çektim arkadaşlar. Burada gelip binebilirsiniz. Piknik yapıp hem de çocukları eğlendirebilirsiniz. Böyle bir şey var içerisinde. Arkadaşlar elimden geldikçe Ankara'da, İstanbul'daki olduğu gibi her yere gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlarım demiş ki ne kadar çok geziyorsun ya, bir dur yerinde demiş. Ama arkadaşlar inanın İstanbul'dan geldiğimden beri bir gün bile evde durmadım. Duramadım. Ben gitmesem bile vücudum bir yere gidiyor. <laughs> Arkadaşlar sadece bir gün evde durdum. O da evde boya badana yaptığım gün. Hatta ben boya badana yaptığım günün akşamında düğüne gittim. <laughs> O gün de evde değildim yani. Gönder. Sen boşunu ben tutmayı.
Koşacağım.
Çok eğleneceğiz.
Abi.
Ya bu ne ya?
Enişte sen arkana.
Leyla gel geri geri yere koyuyor.
Tamam.
Ben çok bilmiyorum. Geldi. Evet evet.
İndir.
Umut gönder.
Doğru doğru. Gel. 5-0.
Leyla abla sen şuraya geç abla.
Şimdi
O da olur inşallah.
5-1. Bırak.
Bize de pas ver bana.
Güzel. Çok güzel.
Eski voleybolculardan kim kaldı ya? Peki abla bak. Sende desin. Nasıl karışıyor?
Herkes yerine geçerse karışmaz.
Tamam. Güneş.
Ablacığım sen geride kal.
Bu ısınma, bu ısınma.
Sizde.
İndir, indir.
Gençler yine dondular.
Bir kere de biz atlayak be.
Emir artık. Öne git, arkaya gidiyorum, öne çalışıyorum. Öne gidiyorum, arkaya çalışıyorum.
Ayağı fazla kullanma, bize zarar verir.
Sorular, ben sevmem soruları ya.
Dur. Arkadaşlar Yasemin ablam benim en büyük ablam.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, çanı açmayı unutmayın.
Sonrasında işte arkadaşlar ablam en büyük ablamız.
Oo.
Biz biliyorsunuz ki 6 kardeşiz. Bilmiyorsanız öğrenmiş olun, 6 kardeşiz. 5 kız bir oğlan. Sonumuz oğlan. En büyük olan Yasemin ablam. Yasemin Hanım.
Bu da Ece Yasin ablamın kızı.
Yasemin Hanım kaç yaşındasınız?
32.
Oo.
Yasemin Hanım ne işle meşgulsünüz?
Cevap vermek istemiyorum.
Yasemin Hanım siz nesiniz?
Cevap vermek istemiyorum.
Evet arkadaşlar ablamla aramda çok fazla yaş farkı var. Görüyorsunuz 32 yaşındaymış. Ben daha 25 yaşındayım.
Oo, oo.
Böyle işte.
Bu soruyu boş geçiyorum. Bu soruyu atlıyorum. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Ya arkadaşlar benim video kapanışımı beğenmiyordu ablam. Bir de o yapsın. En güzelini nasıl yapıyormuş. Baştan alalım.
Kanalıma abone olmayı, zili açmayı, beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Bunu koyacağım bu videonun sonuna.
<laughs>